Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini bazı gıdalarda bulunan suda çözünür bir besindir. Vücutta antioksidan görevi görür ve hücreleri serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korumaya yardımcı olur. C vitamini suda çözünür ve vücut depolamaz. Yeterli C vitamini seviyesini korumak için insanlar onu içeren günlük yiyecek alımına ihtiyaç duyarlar. Peki C vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Merak edilen tüm detaylar bu videomuzda. Diş etleriniz genellikle şişer ve kanar. C vitaminini yeterli düzeyde alamıyorsanız diş eti iltihabını yaşamanız çok muhtemel. Diş hijyeninize dikkat etmenize rağmen yine de diş etleriniz şişiyor ve kanıyorsa daha fazla C vitamini almayı deneyin. Uzmanlar yetişkin kadınlar için günde yetmiş beş miligram ve yetişkin erkekler için günde doksan miligram C vitamini alınması gerektiğini belirtiyor. Sigara içenlerin buna otuz beş miligram daha ilave edilmesi öneriliyor. Çok kolay morarırsınız ve yaralanmanızın iyileşmesi çok uzun sürer. Adeta bir şeftali gibi çürüyorsanız C vitamini eksikliği yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Neyse ki her gün narenciye ve sebze yiyerek bunu telafi edebilirsiniz. Ayrıca çiziklerinizin ve kesiklerinizin iyileşmesi çok uzun sürüyorsa bu da C vitamini seviyenizi yükseltmeniz için bir işarettir. Vücudun kolajen üretmek için de C vitaminine ihtiyacı olduğunu unutmayın. Saçlar kolay kırılıp dökülür. Saç kırılması ve dökülmesi yaşıyorsanız C vitaminini gıda takviyelerinden değil besinlerden almaya çalışın. İşe brokoli ve kivi tüketerek başlayabilirsiniz. Birçok gıdada yeterli miktarda C vitamini bulunur. Bu nedenle takviye almanıza hiç gerek yok. Tek ihtiyacınız olan daha sağlıklı bir diyet. Sık sık eklem ağrıları yaşarsanız, eklem ağrısı C vitamini eksikliğinin çok yaygın bir erken belirtisidir. C vitamini çok güçlü bir antioksidandır ve eksikliği durumunda eklemlerinizde enflamasyona bağlı ağrılar ortaya çıkar. Eklem ağrılarının canınızı sıkmaması için C vitamininden zengin beslenmeyi bir alışkanlık haline getirmelisiniz. Bağışıklığınız düşer ve sürekli hastalanırsınız. Sık grip, soğuk algınlığı ve enfeksiyon yaşıyorsanız belki de bağışıklığınız düşmüştür. C vitamini bulaşıcı hastalıklarla savaşan beyaz kan hücrelerinin üretimini uyarır. Sürekli hasta oluyorsanız bu bağışıklığınızın düştüğünü gösterir ve bu durumu C vitamini alımınızı arttırarak ortadan kaldırabilirsiniz. Sebepsiz yere kilo alırsınız.
Yaşam tarzınızda önemli bir değişiklik olmadığı halde yine de kilo aldıysanız bu C vitamini eksikliği ile ilgili bir durum olabilir. Yapılan araştırmalar düşük C vitamini seviyesi ve yüksek vücut yağı, özellikle de göbek yağı arasında bir bağlantı olduğunu gösteriyor. C vitamini vücudunuzun daha hızlı yağ yakmasına yardımcı olur. Lahana salatası bunun için çok güzel bir tercih. Bizden söylemesi. Gün içerisinde kendinizi uykulu ve yorgun hissedersiniz. Gece boyunca yeterince uyuyor ancak yine de gün içerisinde kendinizi hala halsiz hissediyorsanız yeterli C vitamini almıyorsunuz demektir. Yorgunluğunuzun sebebi de vücudunuzdaki C vitamini eksikliğinden olabilir. Günlük C vitamini alımınızı düzenledikten sonra muhtemelen kendinizi daha az yorgun hissedeceksiniz. Fincan fincan kahve içmek yerine bir kivi yiyin. C vitamini deyince akla ilk portakal geliyor. Burnunuzu çekmeye her başladığınızda bir bardak portakal suyunu kafanıza dikmeniz aslında kayda değer bir fayda sağlamıyor. Araştırmalar C vitamininin soğuk algınlığını önlemediğini gösterse de besin değeri yüksek öğelerin alınması belki hastalığın süresini biraz kısaltıp belirtilerin şiddetini azaltabilir. Fakat C vitamini deposu olarak ünlenen portakal ortalama altmış dokuz nokta yedi miligram ile diğer bazı sebze ve meyvelerden daha az vitamin içerir. Acı biber. Yarım bardak doğranmış ya da dilimlenmiş acı biberde yüz yedi nokta sekiz miligram C vitamini bulunur. Ayrıca Buffalo Üniversitesi'nden araştırmacıların bulgularına göre biberi acı yapan madde kapsaisin, eklem ve kas ağrılarına da iyi geliyor. Kırmızı dolmalık biber. Bir bardak doğranmış kırmızı dolmalık biber yüz doksan miligram ile neredeyse portakaldaki vitamini üçe katlıyor. Bu biberler aynı zamanda göz sağlığını destekleyen A vitaminini de bol bol içeriyor. Yeşil dolmalık biber. Yeşil dolmalık biber kırmızısına göre daha az C vitamini içerse de yine de yüz yirmi miligram ile günlük vitamin ihtiyacınızın yüzde iki yüzünü karşılıyor. Aynı zamanda da güçlü bir lif kaynağı. Kıvırcık karalahana. Günlük tavsiye edilen A vitamininin iki katını ve K vitamininin de yedi katını içeren kıvırcık karalahana aynı zamanda bir porsiyonunda seksen nokta dört miligramda C vitamini barındırır. Bu besin değeri yüksek sebzede büyük miktarda mineral ve yağ asidi de bulunur. Brokoli. Turpgillerden brokolinin bir porsiyonunda yüz otuz iki miligram C vitamini, doyurucu lif ve sadece otuz kalori bulunur. Ayrıca araştırmacılar brokolinin kanser önleyici niteliklere sahip olabileceğinden de bahsediyor. Papaya. Araştırmalar papaya yeminin sinüsleri temizlediğini, cildi parlattığını ve kemikleri güçlendirdiğini söylüyor. Bir bardaklık porsiyonda seksen sekiz nokta üç miligram C vitamini bulunuyor. Çilek.
Bu süper gıdanın bir bardağında seksen yedi miligram C vitamini, eser miktarda folik asit ve kalp sağlığını desteklediği kanıtlanmış diğer bileşenler bulunuyor. Çileğin beklenmedik bir diğer yararı da doğal bir diş beyazlatıcısı olması. Karnabahar. İster kızartın, ister haşlayın, isterseniz de püresini yapın. Küçük boy bir karnabaharda yüz yirmi yedi nokta yedi miligram C vitamini, beş gram lif ve beş gram da protein bulunur. Brüksel lahanası. Bu küçük lahanalar yetmiş dört nokta sekiz miligram C vitamininin yanı sıra kanser önleyici bitkisel besleyiciler ve lifle de doludur. Eğer hafif acı tatları hoşunuza gitmiyorsa fırında kızartarak doğal tatlılıklarını ortaya çıkartabilirsiniz. Ananas. Ananasta hem yetmiş sekiz nokta dokuz miligram C vitamini hem de besinlerin parçalanmasına ve şişkinliklerin azalmasına yardımcı olan sindirim enzimi bromelain bulunur. Bromelain aynı zamanda doğal bir iltihap önleyici görevi görerek zor bir egzersizden sonra daha hızlı bir şekilde kendinize gelmenize yardımcı olur. Kivi. iki adet kivi yüz otuz yedi nokta iki miligram C vitamini ile doludur. Bu tüylü meyve aynı zamanda potasyum ve bakır açısından da zengindir. Mango. yüz yirmi iki nokta üç miligram C vitamini içeren bu tropik meyve A vitamini açısından da oldukça zengindir. Bu iki vitamin bağışıklık sisteminin sağlığında önemli bir rol oynar ve buna ek olarak göz sağlığında da etkilidirler. Domates. Orta boy bir domatesi çiğ olarak yerseniz yaklaşık yirmi miligram C vitamini alırsınız. Pişerken C vitamini seviyesi düşer. Ancak domatese renk veren likopen adı verilen antioksidan artar. Likopen güçlü bir antioksidandır. Bizi birçok kanser türüne, kalp hastalıklarına karşı korur ve bağışıklık sistemimizi de güçlendirir. Domates pişirildiğinde içindeki likopenin vücut tarafından kullanılma oranı da artar. Domatesin tüm içeriğinden sağlığa yararlanmak için öğle yemeğinde sandviçinizde taze domates, akşam yemeğinde makarnalarınızda pişmiş domates sosu deneyebilirsiniz. Patates. Orta ısıda fırında pişen patates yaklaşık yirmi miligram C vitamini içerir. Mükemmel bir potasyum ve lif kaynağıdır. Vücutta C vitamini üretilemez ve depolanamaz. Bu nedenle günlük diyette C vitamini içeren meyve ve sebzelerin yer alması önemlidir. C vitamini suda çözünmekte ve yüksek ısı ile tahrip olmaktadır. Patates gibi yumru sebzelerde haşlanma suyunun dökülmesiyle C vitamini kayıpları görülür. Bu yüzden patates haşlanırken az suda haşlanmalıdır. Haşlanmış patatese en iyi alternatif patatesi fırınlamaktır. Böylece vitamin kayıpları en aza indirgenmiş olur. Yemeklerde patates kullanılacaksa vitamin kaybı olmaması için kabuğunun mümkün olduğunca ince kesilmesi ya da kabuğuyla pişirmek iyi bir seçenektir.